Şebnem Şirin'in ailesi şimdi konuşacak. Annesi, abisi gerçekten zor ayakta duruyorlar ama onların ben bir sesini duymak istiyorum. Şebnem'in abisi Şevket Şirin telefon attığımızda. Şevket Bey, başımız sağ olsun, tüm Türkiye'nin başı sağ olsun.
Sağ olun.
Bir kardeşimizi ne yazık ki yine aynı.
Sağ olun.
Yani
Biz kardeşimizi bugün toprağa verdik. Biz bugün kardeşimizi toprağa verdik. Acımız çok büyük. Böyle bir acının tarifi yok. Biraz önce söylediğiniz 293 tane kadın cinayet etmiş.
evet.
Böyle bir acının tarifi yok. Böyle acılar yaşanmasın artık bu ülkede. Biz bunu istiyoruz. Benim kardeşim cıvıl cıvıldı. Hayat doluydu. Böyle şeyleri kimse hak etmez. O da hak etmedi. Artık bu ülkede bunlar olmasın. Yaşanmasın. Biz bunu istiyoruz. Adalet yerini bulsun istiyoruz. Artık bunlar bu ülkede gündem olmasın istiyoruz. Bizim başka istediğimiz bir şey yok. Başka annelerin yürekleri yanmasın istiyoruz. Biz kardeşimizi toprağa gömdük geldik. Şimdi o evlerin içinden nasıl gireceğiz bilmiyoruz. Biz başkaları bunları yaşamasını istiyoruz. Başka da istediğimiz bir şey yok bu ülkede artık. Yok. Yok, sesim çıkmıyor benim artık. Yok.
Evet. Bu ismini dahi almak istemiyorum aslında ama Furkan Zıbıncı denilen şahısla siz tanıyor muydunuz bunu, bu caniyi?
Benim bir tanışıklığım yoktu. Benim bir tanışıklığım yoktu ama ifadelerini de okudum. Benim cıvıl cıvıl kardeşim bu hayattan kopardı. Beni de hayattan kopardı. Ben onu Hakk'a emanet ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Türk adaletine emanet ediyorum. Başka annelerin yürekleri yanmasın. Biz başka bir şey istemiyoruz.
Anneniz de yanınızda Şevket Bey.
Annemin konuşacak durumu yok. Annemin ayakta duracak durumu yok. Bir kadın, bir anne, bir evlat çocuğunu toprağa gömüp geldikten sonra nasıl bizimle konuşabilir, nasıl ayakta duracak hali yok. O da çok üzgün, o da çok üzgün. Nasıl yaşarız bundan sonra bilmiyoruz biz bundan sonra.
Bu öldürülen tüm kadınlar adına, Türk adaleti adına seslenmek ister belki anneniz. Biliyorum çok zor. Bugün ben cenazede de gördüm görüntülerini. Benim yani tüm Türkiye ağladı. Her öldürülen kadına ağladığımız gibi ben annenizi belki bir uzatmak istersiniz. Çok özür diliyorum ama buradan hem Türk adaletini hem de dediğim gibi öldürülen tüm kadınlar adına bir şeyler söylemek ister belki.
İnanın konuşacak durumda değil şu an. Yarı baygın halde sayıklıyor kardeş.
Ah canım ya.
Evladının ismini sayıklıyor şu an, konuşacak halde değil. Değil ama çok üzgünüz, çok üzgünüz, çok üzgünüz, çok üzgünüz, çok üzgünüz. Böyle bir acı yok. Böyle bir acı yok. Biz bu eve nasıl gireceğiz? Bugün biz evladımızı toprağa verdik. Biz onun odasına nasıl gireceğiz? Biz bugün Ah, başka söyleyebilecek hiçbir şeyimiz yok.
Bugün zaten cenazeden sonra kadınlar artık bilmiyorum gördünüz mü? Kadınlar cenazeden sonra sessiz bir eylem yaptı. Söyleyecek bizim artık sözümüz kalmadı. Yıllardır söylüyoruz da ne oldu? Yıllardır haykırdık da ne oldu dediler. Kadınlar yere çöktü. Cenazeden sonra dakikalarca sustular.
Bakın şunu söylüyorum, şunu söylüyorum. Benim kardeşim Türkiye'de yaşanan her bir kadın cinayeti için çok üzülürdü. Kendi gitti kendine dert edinirdi. Bizim başımıza gelmez diye düşünmeyin. Bu bizim başımıza gelmez diye düşünmeyin. Bu çok acı bir durum. Bu çok acı bir durum. Bu ülkede artık bunlar yaşanmasın. Ülkede artık bunlar olmasın.
Siz bu şahısla ilişkilerini biliyor muydunuz veya bu şahsın bir şiddeti oluyor muydu önceden Şebnem'e? Yani hiç bahsediyor muydu bu şahıstan size veya ailenize?
Şahsen abisi olarak bilgim yok. Annemin bilgisi varmış ama tabii şahsın böyle sabıka kaydı olduğunu, suç kayıtları olduğunu, bu şekilde davranabileceğini
Evet, 6 suçtan bu arada kaydı var.
o tahmin evet, ben de okudum. Daha sonrasında 6 suçtan kaydı varmış. Hiç tahmin edemezdik başımıza böyle şeyler geleceğini. Bizim kardeşimiz melek gibiydi, melek gibiydi. Türkiye'de yaşanan bütün kadın cinayetlerine dert ederdi kendini, üzülürdü. Şimdi biz yaşıyoruz bunları. Başka anneler yaşamasın. Adalet tecelli etsin. Biz başka bir şey istemiyoruz artık. Biz başka bir şey istemiyoruz. Gitti bizim canımız. Biz daha ne isteyebiliriz bu dünyada? Bizim bu dünyada da yüzümüz nasıl güler? Bizim canımız toprağın altına girdi bugün.
Hayalleri vardı tabii, daha 23 yaşında ya. Ya 23 yaşında bir genç bir kız.
Evet.
Daha yeni üniversiteyi bitirmiş, gıda mühendisi olarak çalışmaya başlamış.
Evet. Bu sene mezun olmuş.
Daha eminim onun hayalleri vardı.
Bu sene mezun olmuş.
Bir manyağın, bir caninin birisi geliyor, kız ayrılmak istemiş. Belli ki daha önceden bir şeyini gördü ki bu kız artık istememiş bu adamı. Olabilir, arkadaşlık kurabilirsiniz, görüşebilirsiniz. Ya istemiyorsanız, kız kabul et, ben seni istemiyorum artık demiş. Sevginin ve aşkın bir süresi var ya, biz bu programda da hep konuşuyoruz. Ben bu programlarda bizi çok sayıda genç kız izliyor. Bir erkek size şiddet uyguluyorsa, geçer düzelir deyip boyun eğmeyin diyoruz. Bir kişi vuruyorsa bir daha vurur kardeşim. Çünkü o ona meyillidir. Size bağırıyorsa bir daha bağırır kardeşim. Hatta nasıl olsa bu boyun eğiyor, bak beni kabul ediyor deyip daha da hatta çıkartır onun dozunu. Şiddetin de öfkenin de affetmeyin.
Kurtulmak istiyorsanız da ailenize söyleyin. Bilmiyorum, anneyle konuşamıyoruz tabii, kadıncağız çok zor durumda. Bugün babası, annesi de anne biliyordu dedi ama bazen genç kızlar da anlatmıyorlar. Annem üzülmesin, işte babam üzülmesin, abim bir delilik yapmasın falan diye içine atarlar. Bilmiyorum Şebnem söyledi mi bu şahısla olan ilişkisinin boyutunu veya işte şiddet uyguluyor muydu? Ama belli ki içinde bir cani vardı ki kıza da bir takım şeyler yansıttı. Bu kızcağızla artık görüşmek istemiyorum seninle, konuşmak istemiyorum, ben senden ayrılıyorum dedi. Heh, 6 kaydı var bu.
6 tanesi cinsel istismar, bir tanesi de gasp. Bayağı ağır suçlar çünkü bunlar. Yani bir şekilde bayağı suçları var. Biliyor muydu? Belki bilmiyordu olabilir ama mutlaka daha öncesinde göstermiştir. O yüzden hiç kimseyi hayatınıza belki düzeltirim diye almayın. Psikopatı psikologlar, psikiyatristler bile düzeltemiyor yani ilaçlarla.
Kimsenin eline, yüzüne, tipine de bakmayın.
O yüzden gerçekten bakmayın. Şimdi hani fiziksel özelliğine baktığınızda eli yüzü düzgün bir çocuk dersiniz ama bakın arkasında büyük bir psikopatik kişilik var.
Ha. Ha.
Bu kadar da suç kaydı bu yaşta. Yaşı da kendi yaşı da genç.
Hı hı.
İşte ayrılmak isteyince gerçek yüzünü de göstermiş bu kadar.
Evet. Şevket Bey, ben son olarak sözlerinizi duymak isterim. Çok da ayrıca teşekkür ediyorum bu yayına bağlandığınız için. Biz Şebnem için ve öldürülen tüm kadınlar için buradan haykırmayı sürdüreceğiz. Tüm Türkiye'deki kadınlar haykırıyorlar zaten ama yıllardır bağırıyorlar, yıllardır haykırıyoruz. Bu zat, bu şahıs en ağır cezayı almasını buradan zaten savcılar eminim gereğini de yapacaktır. Siz ne söylemek istersiniz son olarak efendim? Acınız büyük, daha fazla tutmak istemiyorum sizi.
Bizim bugün canımız çok yandı. Bizim bugün canımız çok yandı. Acımız çok büyük. Kardeşimizi, evladımızı toprağın altına, buz gibi toprağın altına koyduk geldik. Başka annelerin, başka babaların, kardeşlerin, abilerin canı yanmasın bu ülkede. Adalet yerini bulsun istiyoruz. Başka annelerin canı yanmasın istiyoruz. Söyleyebileceklerim şu an için bu kadar, çok da konuşamıyorum.
Evet, evet.
Kusura bakmayın.
Çok haklısınız.
Başka annelerin canı yanmasın diyorum.
Allah size sabırlar versin. Hiç kolay değil. Allah evlat acısı, kardeş acısı
Sağ olun.
Kimseye yaşatmasın.
en büyük acı.
Çok büyük. Bu kadar genç yaşta bir de.
Allah gerçekten çok büyük sabır versin annenize, babanıza, sizlere. Son olsun diyoruz ama.